Şöyle söyleyeyim e, Gizem, e, piyasalar aslında e, gerçekten e, son zamanlarda e, çok karmaşık bir e, görünümde hareket ediyor. Yurt dışı piyasalarla çok fazla böyle e, kolere e, olamıyoruz.
Hı hı.
E, orada e, gayet e, pozitif bir tablo varken e, bizde ise sanki böyle hiç dönmeyecekmişiz gibi, artık e, yeni bir düşüşe e, başlıyormuşuz gibi bir hava var. Yani öncelikli olarak temennimi söyleyeyim. İnşallah böyle bir e, senaryo gerçekleşmez. Ama ben de böyle bir şey beklemiyorum açıkçası.
Hı hı.
E, ama e, buradaki e, tablo e, şu an için e, yatırımcılara e, neyi yaşatmak istiyorsa e, buradaki e, fiyat hareketleri insanlar e, o şekilde düşünmeye doğru yöneliyor. E, onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, şu anki e, mevcut tabloda da e, aslında daha önceden de hep böyle e, açıklıyoruz, konuşuyoruz. E, dikkat edin, e, endekste, buradaki grafikte kırmızı bir çizgimiz var. Hatta onu koyla, e, koyulaştırabilir miyim biraz daha? Evet, uğraşacağım. Evet. Bakın e, daha böyle yoğun bir koyuluk var. Bu kırmızı olan e, iki yüz günlük ortalamamız. Yani gidiyorum gidiyorum geri, daha ne kadar gideceğim bilmiyorum grafikte. E, iki bin yirmi bir yılına geldim. Hatta iki bin yirmi yılına da birazcık girdim. E, dikkat edin, bakın grafik e, iki yüz günlük ortalamanın e, iki bin yirmi yılının e, ortalarından beri hep üzerinde. Böyle kısa süreli e, kalmış altında. Bir gün, iki gün kalmış fakat e, tekrar dönmüş. Ve buradaki e, enteresan e, bakış açısını da söyleyeceğim. E, ilk böyle dokunuştan sonra e, e, endeks hızlı toparlıyor arkadaşlar. Sonra tekrar bir satış dalgası geliyor. Fakat e, bu süre içerisinde hep iki yüz günlük ortalama endeksi taşıyor. Bakın bu bilgi şu an için e, yaklaşık bir, iki, üç, dört yıldır hep e, sistematik olarak gerçekleşiyor. Yani bu istatistiği, yani ben açıkçası e, Şöyle söyleyeyim, paha biçilmez bir bilgi bu. Yani bu söylediğimin değerini bilen için paha biçilmez bir e, bilgi.
Hı hı.
dört yıldır iki yüz günlük ortalamaya dokunuyor e, ama sonra hızlı bir şekilde toparlıyor. Ama e, devamında e, tekrar piyasa denge bulmaya çalışıyor.
Hı hı.
iki yüz günlük ortalamaya Gizem e, tekrar yaklaşıyor. Şimdi bu süre e, içerisinde de tabii zaman geçiyor, haftalar geçiyor, aylar bazen geçebiliyor.
Hı hı.
Bu grafikten anlaşıldığı gibi e, bazen de böyle bu iş bir, bir buçuk ay içerisinde de bu iki yüz günlük ortalamadan kurtulma gerçekleşebiliyor.
Hı hı.
Bir anda e, bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde maksimum bir anda da kurtulabiliyorsunuz. Hiç yaşanmamış gibi o bir gelişme yaşanıyor. E, hadi bakalım e, yeni bir e, dört beş aylık yükseliş trendine girelim şeklinde bir trend oluşuyor. E, bunu çok yaşadık biz e, defalarca. E, mesela burada e, mouse'umun e, üzerinde dolaştırdığım mesela o çizgiye, dik çizgiye dikkat ederseniz, e, mesela şurada da aynı şekilde dik çizgiye dikkat ederseniz e, nasıl iki yüz günlük ortalamaya yaklaşmalarda nasıl dönüldüğünü, mesela burada da aynı şekilde iki bin yirmi üç yılında e, yine sonlarında e, altmış günlük ortalamaya yaklaşmadan sonra tekrar e, alıcıların geldiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ise iki yüz günlük ortalamaya dokunduk. Resmen altında bile kap, e, hareket ettik yani endeks olarak. Şimdi böyle bir e, tablonun içerisinde iki yüz günlük ortalamanın e, altında e, tekrar, yani dokuz bin iki yüz günlük ortalama ne kadar derseniz hemen ona da bakalım. Tam rakam olarak bize referans olsun.
Hı hı.
E, dokuz bin dört yüz desek, evet. En güzeli evet, dokuz bin dört yüz seviyesi.
dokuz bin dört yüz.
Evet, iki yüz günlük ortalamamız. E, buranın altında günlerce kalmamız e, burada e, Borsa İstanbul tarafında ciddi anlamda bir düşüş trendini başlatabilir. Ama e, kapanışlar böyle ard arda gelirse, o yüzden e, bakın mesela burada iki yüz günlük ortalamanın e, trend çizgisini mouse'u takip ederse arkadaşlar büyük ekranlarda e, altına indikten sonra, kapanışlar başladıktan sonra yani çok fazla şansınız olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, başka bir e, düşüş boyutuna geçiyorsunuz.
E, şimdi bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini e, bilmiyoruz. Ama e, ben e, açıkçası e, şu anki yaşananlardan e, buradaki en kötü gelişmeleri de göz önünde bulundurduğumuzda e, daha aşağıya gelmesini gerektirecek çok büyük bir e, konu başlığı bulamıyorum.
Hı hı.
E, enflasyon düşüyor mu?
Hı hı.
Düşüyor. Evet. Kur aylardır yerinde otuz dört civarında, buranın altında duruyor mu?
Sabit.
Duruyor.
Duruyor.
Cari fazla vermeye başladık mı? Veriyoruz.
Hı hı.
E, Merkez Bankası faizleri yüksek tutmaya çalışıyor mu? Çalışıyor. E, adama sorarlar. Bize. Daha ne istiyorsun?
Daha ne bekliyorsunuz?
Belanı mı arıyorsun derler.
<laughs>
Derdin ne derler? E, amacın ne diye böyle he, yani çapraz sorguya tutarsın artık.
Helva yapmaya başlayalım artık diye.
E, niyetini öğrenirsin. Bu işte kötü niyet var dersin. Bu iş devam ediyorsa.
Kesinlikle.
Yani o yüzden e, yani bir hakim olsan e, direkt içeri alırsın. Öyle söyleyeyim.
<laughs>
Yani her şey sağlanıyor. E, ne, ne derdin ne? Ne sorun ne?
Daha ne?
Hadi eskiden e, yani faizleri arttırmıyorduk.
<chuckles>
E, dolar e, agresif bir şekilde yükseliyordu.
Hı hı.
Şirketler e, çok daha e, sıkıntılı bir süreç içinde yaşıyordu.
Yükselmeye devam ediyordu.
Ama makro taraf her şey düzeliyor. O yüzden e, ben çok böyle karamsar olma taraftarı değilim. Not artırımları geliyor.
Kesinlikle.
Yani çünkü aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani e, ne olabilir başka? E, burada e, biraz e, bizim uyanık olmamız lazım. Yani burada e, her zaman suçu e, böyle e, yerli spekülatör ya da yerli yatırımcılara da e, atmamak lazım. Yabancı e, tarafında yabancı yatırımcı gerçekten e, bizden daha uyanık. Onu söyleyeyim.
Kesinlikle.
Çok çok daha uyanık ve e, akıllıca hareket ediyor. E, özellikle de böyle e, adamlar kısa sürede işlerini çok o kadar güzel, profesyonelce halledip bitirip gidiyor ki yani anlayamıyorsunuz. Biz halen her şey çok güzel olacak diyerekten böyle konuşa konuşa e, ağlıyoruz. Niye düşüyor? E, adamlar işi bitirmiş. E, bakın banka hisselerine. Bakın böyle grafikte sırayla veriyorum.
Hı hı.
Şimdi bu yıl Garanti Bankası e, altmış liradan yüz otuz liraya yükselmiş arkadaşlar. Akbank hissesi kırk liradan yetmiş liraya yükselmiş.
yetmiş liraya yükseldi.
Yapı Kredi Bankası yirmi liradan kırk liraya yükselmiş. İş Bankası'na bakalım. Orada da bu yıl on liralardan on yedi lira yükselmiş. Şimdi bu yüzde yüzlük, yüzde yüz yirmilik, yüzde yetmişlik e, bu primlenmeyi bilançolar karşılığını verdi mi? Vermedi. Ama kötü de gelmiyor bilançolar. Piyasalar bunu bir şekilde satın aldı. E, bu yükselişler esnasında e, yabancı yatırımcılar, daha doğrusu yabancı yatırım şirketlerinden e, bankalarla ilgili yukarı yönlü e, upside veren, yukarı e, potansiyel, yükselme potansiyeli veren raporlar geldi mi? Geldi. Yani e, çok organize işler bunlar. Gerçekten e, ve böyle ciddi primler yapılıp ve burada ağırlıklı olarak hep bank, e, yabancı yatırımcı oynuyor. Ve yabancı yatırımcının bu süreler içerisinde e, takaslarına bakıldığında e, en çok bu hisselerle aşırı neşir olduğunu görüyoruz. İşleri bitmiş, şimdi bir kar realizasyonu süreci yaşanıyor. Yani bu yükselişlerin e, neredeyse yarısını bankalar geri verdi. Garanti Bankası'na bakıyoruz. E, altmış liradan yüz otuza gelmiş. Burada en çok direni de Garanti Bankası gibi görünüyor.
Hı hı.
Şimdi bir taban oluşturuyor. İşte bu süre içerisinde de endeks aşağı geliyor arkadaşlar. Yani biz on bir binleri e, kıramamamızın sebebi aslında e, sanayi hisselerinden çok bankaların e, agresif, hızlı bir şekilde birçok olumlu beklentiyi satın alıyorum ayağına e, hızlı pir, pir, e, primlenmesi ve devamında e, yapılan realizasyonlar ve e, burada zaten düşüş trendinde olan sanayi hisseleri daha da düşmeye başlıyor. E, böyle bir denklemin içindeyiz. Yani e, filmi bu şekilde e, fotoğrafı, film içindeki fotoğrafı e, özetleyebiliriz. Şu an için e, yabancı yatırımcının tekrar yeni bir senaryoyla buraya e, nasıl, hangi sektörlerle, hangi hisselerle gelir, e, açıkçası bunu e, biz de e, merakla bekliyoruz.
Hı hı.
Şu an için e, endekste açıkçası e, buradan dönüyor diyemesek de Burada bir dip çalışması devam ediyor. Ee, özellikle de dokuz bin dört yüzün Gizem al, e, üzerinde kaldığımız sürece buraya yakın olmamızın çok önemi yok. Altına, altında kapanışlar, dokuz bin dört yüzün altında önemli olan kapanışlar yapmamamız.
Hı hı.
İşte böyle bir senaryo içerisinde e, biz e, doğru hisseleri tekrar bulmamız gerekiyor. E, bankacılık sektörü hisseleri de e, şu anda ciddi anlamda kar realizasyonları e, yaşanıyor zaten. E, geçtiğimiz hafta e, en çok bankalar düşmüştü. Yani endeks yüzde üç gerilemişti geçtiğimiz hafta. E, şu an dediğim gibi bir dip oluşumu devam ediyor. E, burada büyük bir ihtimalle yine bankalara e, ağırlıklı olarak yabancı yatırımcı gelirse gelir. E, yeni bir hikaye bizim bulmamız lazım. Merkez Bankası'nın e, bu, bu haftaki Perşembe günkü toplantısında e, aslında faizler değişmeyecek büyük bir olasılıkla, ama burada vereceği parasal sıkılaştırmaya konusunda kararlı adımlar e, piyasaya ayrı bir güç verebilir. Bir ivme katabilir. Böyle bir durumda on bir bin e, demeyeyim de e, on bin yüz seviyesi tekrar test edilebilir.
Hı hı.
E, on bin yüz nedir derseniz de arkadaşlar hemen onu da bir netleştirelim. Böyle anlaşılır hale getirelim. on bin yüz seviyesi e, evet, zaten biz vermişiz bunu. Evet, duruyormuş gözümüzün önünde. Sadece kalınlaştırmamız lazım.
Biraz daha belirgin olması için evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Burada biraz daha belirginleştirdik. E, dikkat ederseniz altmış günlük ortalama e, on bin yetmiş seviyesi ne denk geliyor? on bin yüz diyelim. Yani otuz puanı lafı olmaz aramızda. E, o yüzden e,
<chuckles> Yok, olmaz.
<laughs>
Oraya gelelim de. <chuckles>
on bin yüz, on bin yüz seviyesi e, bizim için şu anda e, hızlı bir şekilde test edebileceğimiz bir seviye. Sadece e, buranın üstünde kalabiliyor muyuz, kalamıyor muyuz ona bakacağız. Çünkü bu hafta e, F E D toplantısı var.
Hı hı.
Oradan güzel haberler gelebilir, piyasaları destekleyecek. Bizim Merkez Bankamızdan e, bizim piyasaya e, güven verecek yeni açıklamalar gelebilir. Şimdi bunlar böyle Kar topu etkisi de yaratabilir.
Hı hı.
İşte böyle bir durumda on bin yüz puan seviyesi hızla bir anda bir iki günde e, çok rahatlıkla e, görülebilir.
Hı hı.
Önemli olan buranın üzerinde kalıyor muyuz, kalmıyor muyuz? Kalmayıp tekrar altına doğru sarkıyorsak Gizem, e, tekrar biz burada bir dip arayışına girebiliriz.
Kalmıyoruz. Hı hı.
Ama bu dip arayışının e, dokuz bin dört yüzün üzerinde olmasını temenni ediyoruz.
Hı.
Bilmiyoruz ama dokuz bin dört yüzün üzerinde olursa tadından yenmez.
İnşallah.
Yani bu işteki kontrol bize geçer.
İnşallah öyle olur.
Yani piyasayı çok daha doğru bir şekilde okuruz ve e, işte o noktada bulduğumuz, tespit ettiğimiz e, hisseler daha isabetli bir şekilde hedefine ulaşır.
Hı hı.
O yüzden dokuz bin dört yüz bizim için önemli bir referans e, ve devamında e, mesela bugün e, endeks geri geldi ama e, Perşembe günü biliyorsunuz ipten döndü.
Hı hı. Hı hı.
Yani endeks iki yüz günlük ortalamanın altına dokuz bin üç yüz, dokuz bin iki yüz küsürlere kadar, doksanlara kadar geri çekilmişti.
Hı hı.
Sonra e, bir anda gelen alımlarla birlikte artıya geçti. E, Cuma günü de yine yüksekten kapandı. Şimdi ben açıkçası böyle bir e, tabloda, yani şunu da söyleyeyim ben, e, bunlar e, biraz da böyle marjin kollarla alakalı arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
E, geçtiğimiz hafta sekiz yüz milyon T L'den e, gören, zirve yapan e, bir marjin call vardı. E, teminat tamamlama. Arkasından dört yüz, dört yüz bine indi bu rakam. E, bugün bakmadım açıkçası Cuma günü için ama e, bakmama da gerek yok. Yani ben yanılıyorsam söyleyin arkadaşlar. E, iki yüz lira falan, e, iki yüz elli lira inmiştir. Altına iniyorsa çok daha güzel. E, işte burada piyasanın e, ateşi düşürüldü.
Hı hı.
Ateş düşünce e, orada riskli oynamalar bir anda ortadan kalktı. Şimdi böyle bir hareketin ardından, böyle bir e, şablonun ardından e, endeksin bugün küçük bir geri adım atması e, haftanın geri e, geri kalanı için yarından sonra burada e, sanki böyle on bin yüzün bugün kapısı aralanmış olabilir. Onu söyleyeyim. E, böyle bir hazırlık senaryoları gördüm.
Güzel.
E, birçok e, bizim kendi e, baktığımız e, indikatörler, e,
Hı hı.
şu an için böyle al ver al vermiş durumda da e, yani daha da belirginleşebilir.
Hı hı.
Burada mesela örnek veriyorum.
Hı hı.
Yarından sonra atıyorum dokuz bin yedi yüz dokuz bin yedi yüz ve yedi yüzün üzerinde olası kapanışlar. Belki bu dokuz bin altı yüz elli bile olabilir. Çok önemli değil. Buralarda e, üzerinde kapanışlar e, artık gittikçe e, daha hızlı bir yükselişin gelebileceğinin e, bir habercisi anlamına gelecek.
Hı hı.
O yüzden e, senaryolarımızı e, ona göre ayarlamamız gerekiyor. Bakın buradaki kurduğumuz kurgu gerçekten e, şu an için olabilecek en optimum, e, içimize sinebilecek.
Hı hı.
Şimdi bu e, senaryo tutarsa e, burada çok e, yani doğru hisselerle yola çıkarsanız ciddi bir e, kazanç da kısa vadede elde edebilirsiniz. E, dediğim gibi burada e, aslında vaktimizin birçoğunu buraya harcadım ama aslında kötü de olmadı.
Ama en önemli kısım.
E, yani şöyle söyleyeyim, stratejinizi doğru oluşturamazsanız ne yaparsanız yapın körsünüz arkadaşlar.
Şu anda. Hı hı.
Körlemesine gidersiniz. Yani amaçsız bir şekilde şu hisse gidecek, hadi girelim. Şu hisse düşecek, hadi e, verelim. Yani böyle e, rüzgara göre savrulursunuz.
Hı hı.
Yani bir çıkış, bir düşüş senaryomuz her zaman olması gerekiyor. E, dolar bazı grafik de e, beni şöyle biraz e, mutlu ediyor diyeyim, umutlandırıyor. E, burada özellikle de iki yüz günlük ortalamanın e, dolar bazında altında olduğumuzu unutmayalım. E, ve dolar bazı e, grafikte dikkat ederseniz e, uzun bir zamandır e, şu anda yol kat ediyoruz. O yüzden e, burada bir tepki yükselişi e, gelirse hiç şaşırmayız. Yani üç yüz dolarlara yaklaşacak e, bir tepki yükselişi e, gerçekten e, çok anlamlı olur. E, indikatörlere baktığımızda e, pozitif yönlü bir e, uyuşmazlık var. Endeks aşağı giderken e, bazı indikatörler yukarı doğru e, gitmekte ısrar ediyor. E, bu da e, bize bir trend değişiminin yakın zamanda e, üç vakte kadar şimdi falcılık gibi oldu ama e,
<laughs>
çok yakın zamanda, yani <laughs> belki bir gün, belki iki gün, üç gün, <laughs> yine üçe geldik. E, <laughs> belki de <laughs> E, yani trend e, dönüşümü çok yakın anlamına geliyor.
Belki daha da yakın. <laughs> <laughs>
Yani o yüzden e, ben inşallah diyorum e, iki yüz yetmiş sekiz hatta iki yüz yetmiş yedi doların e, altına e, inmemizi gerektirecek bir gelişme olmaz. Burası e, bir stop yerimiz olabilir. iki yüz yetmiş yedi dolar seviyesi endekste.
Hı hı.
E, buraya geldiğini e, görmediğimiz sürece e, açıkçası burada tekrar üç yüz dolarlara doğru bir yaklaşma olabilir.
Hı hı.
Oralarda tutunup tutunmayacağımıza bakacağız. Zaten o, o süre içerisinde de zaten bizim yayınımız yine bir hafta geçer zaten.
Bakacağız.
Pazartesiye yine bunu konuşmuş oluruz, bu konuları e, hatırlatırız.
Hı hı.